Son 3 sezonun şampiyonu Galatasaray, 2025 yılını da ligin en başarılı istatistiklerine imza atarak geride bıraktı. Bu yıl oynanan tüm maçlar sonucunda liderliği kimselere bırakmayan Cim Bom, en çok gol atanlar, en çok asist yapanlar, en çok gole katkı yapan oyuncular listelerinde de zirveye ambargo koydu. Galatasaray bir yılı daha Süper Lig'i domine ederek geride bıraktı. Son 3 sezonun şampiyonu Cim Bom, 2025 yılını da son derece başarılı istatistikler ve rekorlarla geride bıraktı. 1 Ocak 2025'ten 31 Aralık 2025'e kadar olan süreçte Süper Lig'de 37 maça çıkan Sarı Kırmızılılar, 29 galibiyet, 6 beraberlik ve 2 yenilgiyle tam 93 puan toplayarak yılın en başarılı takımı oldu. Ezeli rakibi Fenerbahçe'ye bu süreçte 6 puan fark atan Aslan, 3. Trabzonspor'un 26, 4. Beşiktaş'ın ise 28 puan önünde yer alıyor. Ancak Galatasaray'ın önde olduğu tek kategori takımlar bazında değil. Osimhen rüzgarı esiyor, bireysel oyuncu performanslarında da sarı kırmızılı ekipte forma giyen isimler rakiplerinin önünde yer almayı başardı. Süper Lig'de 2025 yılında en çok gol atan oyuncu, Galatasaray'ın dünya starı forveti Victor Osimhen oldu. Ezeli rakiplerin önünde, Nijeryalı futbolcunun 31 lig maçında 23 golü var, Osimhen'i 33 maçta 21 golle Fenerbahçe'nin santrforu En-Nesyri takip ediyor. Yine Fenerbahçe'den Talisca 33 lig maçında attığı 18 golle listenin 3. sırasında bulunuyor. Milli oyuncuların farkı, Osimhen takımın gol yükünü sırtlarken, Yunus Akgün de yaptığı asistlerle lige damgasını vurdu. Genç Yıldız 28 maçta 11 gol pası vererek, bu alanda ligin en iyisi oldu. Yunus'u 32 maçta 10 asistle Trabzonspor'dan Zubkov takip etti. Galatasaray'ın bir diğer A milli yıldızı Barış Alper Yılmaz da 31 lig maçında 9 asistle listenin 3. sırasında yer alıyor.